Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde demir korkuluğa sıkışan çocuk itfaiye ekiplerinin yoğun çalışması sonucu kurtarıldı.
Edinilen bilgilere göre Eyyübiye ilçesine bağlı Eyüpkent mahallesinde Halil isimli çocuk ailesinin evinin penceresinden dışarıya çıkarak oyun oynamak istedi. Ancak ne yazık ki oyun sırasında vücudunu demir korkuluğa sıkıştırarak çıkamayacak duruma geldi. Sıkışan çocuğu kendi imkanlarıyla kurtaramayan aile durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri büyük bir titizlikle çalışarak Halil'i bulunduğu yerden güvenli bir şekilde çıkarmayı başardı. Ekiplerin zamanında müdahalesi sayesinde Halil'in sağlık durumu iyi olduğu belirtildi. Kurtarma çalışmalarının ardından Halil'in ailesi ve yakınları kurtarma operasyonunu gerçekleştiren itfaiye ekiplerine teşekkür etti.